Sizi zihninizdeki labirentten çıkaracak
Deliller, cevaplar, ispatlar. Allah önceki kitapların bozulmasına neden izin verdi?
Daha önceki peygamberleri Allah belirli kavimlere belli bir süre için göndermiştir. Allah'ın onlara verdiği kitaplarda o kavimler ve o zaman dilimi için geçerlidir. Bunun için Allah onları koruma altına almamıştır. Çünkü Allah'ın kitap gönderdiği peygamberin süresi dolunca ya da o kitap Allah'a inanmayanlar tarafından değiştirilince Allah peşinden başka peygamberler ve kitaplar göndermiştir. Ama bizim peygamberimiz tüm zamanlar ve mekanlar için gönderilmiş son peygamberdir. Ondan sonra peygamber gelmeyeceğine göre eğer Allah ona verdiği Kur'an'ı korumasaydı daha sonraki asırlarda gelecek insanların doğru yolu bulmaları mümkün olmazdı. Allah bazı insanları engelli yaratıyor. Bu onlara haksızlık değil mi?
Öncelikle Allah mülk sahibidir ve mülkünü de istediği gibi tasarruf eder. Kimse ona karışamaz ve ona müdahale edemez. Bizi yaratan, düzenleyen, insan suretini bize bahşeden Allah'tır. Biz bunları bize lütfeden Allah'a daha evvel ne verdik ki onun bize verdiklerini sorguluyoruz. Bu yüzden Allah'a adaletsiz demek çok yanlıştır. Çünkü biz ona hiçbir şey vermeden bize birçok rızık ve lütuf verdi. Karşılığında hala onun verdiklerini sorgulayıp fazlasını istemek nankörlüktür. Çünkü haksızlık ödenmeyen bir haktan gelir. Bazen engelli, sakat doğmamız ilk bakışta bakıldığında kötü bir şeymiş gibi gelebilir. Ama Allah belki de sana vermediği bir ayak, kol için ahirette hayal dahi edemeyeceğin pek çok şey verecektir. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir. Allah bazı insanların kalplerinin mühürlendiğini söylüyor. Bu insanlar neden cehenneme giriyor?
Kalp mühürlenmesi bir kalbin küfür ve isyanla kararması suretiyle imanı kabul edemez hale gelmesidir. Kalbi karartan en büyük günah şirktir. Yani Allah'a ortak koşmaktır. Bir insan şirki davası olarak kabul ederse kalbindeki siyahlık daha da koyulaşır ve bir süreden sonra bütün kalbi sarar. Artık o insanın imanı ve tevhidi kabul etmesi neredeyse imkansız hale gelir. İşte müşriklerin kalplerinde şirkin tam hakimiyet kurması ve tevhide yer kalmaması kalp mühürlenmesi şeklinde ifade edilmiştir. İşte kendilerine hidayet kapısı kapananlar bu müşriklerdir. Yoksa günah işleyen, zulüm eden yahut şirke giden her kişi için hidayet kapısının kapanması söz konusu değildir. Eşcinseller yaratılışları gereği böyle oldukları halde neden cehenneme giriyorlar?
Eşcinseller eşcinsel oldukları için dinden çıkmazlar ama günahkar olurlar. Onların hormonsal yapısı böyle diye düşünebiliriz. Ama şöyle ki onların içlerinden gelen aynı cinse ilgi duyma isteği de normal bir insanın içinden gelen karşı cinse ilgi duyma isteği de o kişilerin imtihanıdır. Herkesin imtihanı farklıdır. İslam'da bir kadın ve erkek de birbirlerine evlenmeden haramdırlar. Nefisleri onları bazı haram şeylere zorlar. Bu onlar için imtihandır. Bir eşcinselde aynı cinsten birine ilgi duyar. Bu da onun imtihanıdır. Yani önemli olan içindeki içgüdüyü bastırıp kendine hakim olabilmesidir. Ancak bu sayede ona verilen bu imtihanı geçebilir.
İslam'da kadınlar neden örtünmek zorunda?
Kur'an kadının örtünmesini dışarıdan gelen tehlikelerin şerrinden korumaya yönelik bir zırh, bir iffet sembolü olarak görür. Kadın İslam'da bir mücevher gibidir. Kıymetli her şey gibi sarılıp sarmalanarak korunur ve saklanır. Erkeklerin nefisleri kadınlardan daha fazladır. Dışarıdaki tehlikeli nefisleri engelleyemiyorsak en iyi yol kendimizi onlardan korumaya çalışmaktır. Bu da tesettürle mümkün olur.